Nerede mi? Ama tamamlar ben Nihat sizlere beraber mobil oyun Minecraft oynuyoruz dostlar iş sizlere beraber ee, mobil oyun Minecraft'ta ben burada ev, ev, ev. bunu he ben burada ev dedim ve onun için sizlerle beraber eleme istedim tek eleme istemiyordum Hem de siz de sizde bakın ne burada birçok ev kurmuşum ama yarım tık kurmuşum onu böyle kurabilmedim Qurabininim daha dorsun, amma o səsi alqılamayın. O adi səs. Sizin ayda bu can oldu belə. Onda belə aha. Bu səs, o səsi alqılamayın. O elə-belə səsdir. Hə, burdan qırıncı götürüb gedək yatağa, biraz uxur verim də. İndi Bilə biraz yataq. Hansı evdə bu evdə yox. Amma da məndə bir yer bir şey yedim. Göz yuxardan axıtdısu. lardan buradan bu gündüz yerimiz var diye patratsanız burada bu dizli yerimizde oraya gidip orada orada gidip yatacağım. Diyesem var mı yok mu bilmiyorum ben buradan öyle yol atar. Onda ne satar? Uş. Hmm, Allah. Bunu belə içərinə, içəndim və belə dəşim. Deşib keçsəm super olar idi amma. Bu da. Di plata. Assassın. Belə durduq. İndi bu səslərlə məbəbə edəcəm. Evdə sizə necə quracağımı. Kim indi məzəmələrimizi deyirik. Ee, tabii ki e, bura girip bu bir bu tahtadan bir bu tahtadan bu tahtadan üçüncü tahta bu bu tahtadan bir dene bu kara tahtadan aldık bir dene bu vlog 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 e, şeyden aldık klas class şeyden aldık bir de e, bir de şey aldık bir de gideceğim bir de bundan mı bundan alak mı bundan alak Bununla bununla. Bir de bu bu e, narıncı rəngdə olan e, alıp. bir alıb bir də kapı aldıq. doldurup bunu, bunu, bunu bu, içərini bu e, şey olacaq. Pol olacaq. Polu mən edə bilmirəm amma belə Bundan, bundan yok. varstan. Ev o evi, e, evi çift kurtarmamışım ben. <laughs> ha. O evti çift kurtarmamışım lan. Orada ne kadar ev tutmuş Bunu kurtarmamışım lan. Bu dostumla onu kurtaracağım orası sinema evi mi olacak yoksa burası bütün ev olacak dostum. Sinema evi. İki manyaktan biri olabilir. Bu ya sinema evi ya da ama o iki manyetten biri olma. Olacağım. Eminim. Bilmiyorum onu siz, onu siz e, yorumlarda yazın. Yorumlarda yazın ki Nihal. Sen koyabilirsen ikram ayı. İkram ayı bir yere. Bilmiyorum ben de. Siz yazın. Ben de yani onu küçük olan kurtarmamışım. Ben de böyle bir şey koyayım. Onu siz yazın. Yorumlarda yazın.

yani ben bir de e, ben bir bir defa da de şey elemiştim. Eee bir, bir ev kurmuştum. E, flash'tan bak böyle yerde bir ev kurmuştum. Süper bir böyle ev kurmuştum. Üstünde helikopter işaresi vardı ama nedense o oyunda böyle ne ne diyeyim. Böyle e, görmediğim daşlar taşlar zıplar Böyle Hündürdən bu belə-belə daşlar sular axdı. Mən də onu belə şey etdim. Burda bunu açdım, hə. Bunları qıraqlarla elədikdən sonra bu qara bu bu taxta ilə belə buralarla belə 6 blok yuxarı qalxacaq. 1 2 3 4 5 6. Buranı da alt eləyək. 1 2 2 3 4 5 6. 1, 2, 3, 4, 5, altı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, altı ilerledikten sonra bunlardan 6 yok da 7 olsun. 8 olsun ya. 8, 8 olsun yaxşı olsun. sekiz. 7 8. Bir də Mənim bir dinə dostum demişdi ki, bu zə video çəkəndə birə səsim gəlmir. Nədir mən e, mən bir bir video çəkdim. Məyəm. Məyəm e, oyunun çox xod verəndə səsim gəlmir. Onun səsi gəlir, amma mənim səsim gəlmir. Nəsə. Nəsə onu düzəlddim. Oyun e, oynayanda çəkəndə onun biraz oynadım, biraz xodunu aldım ki, səsim çıxsın mənim də. Dərkən e, bununla belə Gözüm bunlar. Bun buraların da belə ağ ah, adı nədir bunun? Vaslı yoxlan, ağ ah, vaslı yoxlan, bağ yar deyir. Bunlar eşit oldu desəm, amma bu olmadı. Desəm bu olmadı. Vah. Bundan belə eşitləyim, sonra onu şey edim. Onu bir az qaldıracağam. Hə. Həzırda mənim səsim gəlmirmiş. E, Getə vasiti çəkmişdim, xatırlarsınız. O onun səsi gəlmirmiş. Mənim sinik yoldaşım değil ki ya sen hızın gelmedi ben de dedim ki diye sen o şeyden de e, oyunda oyunda çok od veren madem için ya sen o, o oyunu kodun al on tün eli eli yapabilirsen şey oyunu eli yapabilirsen her neyse ben de e, oyunlarda e, çok biraz kodun alam e, ki Gelmesin. Ee, buranın indi en zor işe geldi. Tamını üst damını örtəcəm. Mənim ən zəhləmcə edən işlərdən biridir bu. Və düz də eləyə bilərəm. Düz eləyəcəm. Düz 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 bunu elə belə bunu. Bunu elə belə bəzək üçün qoyaq. Elə şeyin yuxarısını belə yuxarısını eləyəcəm belə belə belə. Eee bici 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 bici. Ne buranı böyle eyledi. İddiden burada çekeyim çekeyim. Top çekti Videomuz ise tek olmuş. 9 dg olur. Hala. Ben niye bakıyorum bu e, şeyler, niye bakacağım? Çünkü um, e, YouTube'a yürürler, 15 dg'den çok aldım. Ben bir de, e, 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 manikra, bir video çekmişim. Survivor. Survivor modunu sevmiştim. Neyse böyle başım karşı gördüm ki 21 dakika olur. Ben de bilmirdim de bu 15 dakika. Neyse 20, 21 dakika olur. Yüklendi. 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 De. Yüklendi. Dedi ki bu video 15 dakika 15 dakika süreden uzun olmuş. Yani ben de bilmem ki ben de ki 15 dakikadan uzun olmamalı bu videolar. Ben de e, bu böyle 15 dakikadan çok çekmirem. 15 14 ya 15 litre saniye ola da kapatıram. Neden 15 40 saniye, 15 50 saniye he olabilir. Ama de 16 saniye, 16 dakika da olabilmez. Tap bu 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 bu. Desem kurtardım ha. Böyle eleyim. Bir de yakın şey bir de eto vasitle edem. Serbest serbest modunu böyle siz yorumlarda yazın için ya e, serbest modda bu ne elə, o ne elə. dediğim kimi siz siz ne istəyirsinizsə yorumlarda yazın. Yani elə məsələn bu videonun altında yazın. Bir altında orada e, var ya şərt, şərt. Bilmirəm nə yazılır. Orada yazın ki niyat de bu neyle, elə serbest modda. Ama onu bir lafı serbest modda gedən görəv zad Serbest modda. E, deyin ki bu neyle, elə serbest modda bu neyle... elə. Sonra bir de deyince bunu. Buranı örtdük. Böyle buranı böyle oldu. Buranın indi girişi buradan olacak. Bunun bile bu kuvastan böyle örteceğim. Burasını böyle. Böyle Böyle. Aha Ay sağ ol. Böyle dört Daha bir de ayrı ayrı. Kuvastan gideceğim. Böyle top top. Aha. Böyle böyle bana böyle örtüldü sonra kıraklarına böyle şeyini bundan eğeceğim. Da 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 hmm. <laughs> da <delik oldu> <laughs> Her neyse dostlar bu, burada bu böyle kalsın. Böyle kalsın. Yine sizler sizlerle beraber ee, birazdan video bitireceğim. Sizlerle beraber onu daha önce onu obisi de ve obisi cüm eli yani sizlere ben. Yani siz bana evimi göstereceğim. Burada e, ele bile Özüm için yani. Bunun altında böyle dinamit var. gizlice Cizince koymuş bu dinamiti. Bunu hiç kim bilmir. Eğer kim bilse yani bu dinamit bu dinamitim birine şey deyse takmak bu di, e, çamağı yani o parti de sizlerle beraber ben, bil, bilmeyenler için bir yerle bir şey diyeyim. Pod bir ton oynuyorsunuz ya burada. Siz diye size buna, bah, mesela, hani, hani, hani. Ha, işte, bu ne? Bak benim mesela hana burada hana hana ya. Ha aşağıda bir bir tavukmuş. Tavukmuş bu. bu. Hana he Ha yani, bu donuzmuş. Ben bu ne de koyundu. A geleb. Bu bir Bu hələ bu, bu, bu Ne Siz deyirsiz ki de, bu nədir? Bu qaysıdır? E, bunu belə belə elə işte bunu belə martalara topluyorsun topluyursunuz. bunu dedincin bu şeyde makasdır. Ne basanda bax. Eee bunu elə Ne bu qarsı başında her şey şimdi <laughs> Neyse bu böyle dostlar. Ee, videonun sonuna geldi dostlar. Ee, abi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir tane te bir tane söyleyeyim size. Eğer e, like'larda e, ki buranı ben net edeyim burada yani mesela sinemeler otaklardan evböyle ee, onu onu, bak, e, onu onu yazarsınız yorumlarda yazarsınız bir de vaistiden ne ter ee, bir de vaistinin terdüş modlarında niniyim. niyim onu diyerseniz ee, bu kadar dostlar ee, sağ olun videoma abone olmayı unutmayın videoyu beğensiz beğenirse beğenmeyi beğenirse beğenmeyi elin ama bence yakışıyor sağ olun dostlar